Ve maç başladı. Başarılar Samsun.
Başarılar Galatasaray.
Süratlendi Osimhen. Victor Osimhen. Osimhen çalım attı. Ceza sahasına girdi Osimhen. Sekti top.
Böyle lan araba.
Lemina. İçeri doğru Ripantron gelen.
Aman araba geçiyor.
Şalay. Yunus topu aldı. Yerden gönderdi Barış Alper. Barış Alper orta yaptı. Osimhen'i açtı.
Çok, çok iyi aslında var ya.
Savunmada Zeki orada Okan'da kaldı.
Okan maçı satma Okan.
kırk beşinci saniyede Galatasaray yüklendi.
Yürü git şuradan ya.
Şimdi Adil Marçe'ye doğru. Davinson kafayla.
Oha. Adam çapraz bağları.
Abdülkerim. Lucas Torreira. Davinson.
Size bıraktım.
Mario Lemina.
Ben çıkıyorum. Abi. Olacak mı bakalım?
Barış Alper.
Bir şeyler çıkarıyorsun, uyduruyorsun.
Ozan Ergün kale vuruşunu gösterdi.
Lan, lan sen kendin dedin geçen gün Samsun bize yatar dedin.
Karşılaşmanın hakemi.
Öyle bir şey demedim bu arada.
Galatasaray'ın yedeği.
İşte az önceki pozisyon değişik açıdan ekranlarda.
Yok lan. Dörtlü oynuyor.
Barış Alper ve Zeki.
Yunus varmış.
Thomas Rice, Leader Samsunspor Teknik Direktörü ekranlara geliyor.
Abi Yeler'te ne oldu ya? Yelert sakat mı?
Bu sezon fark yaratan teknik adamlardan biri ligimizde.
Adam oynamadan sakatlanıyor.
Şalay dokundu. Ripantron gelen. Mor geliyor.
Haydi Muya.
Armo Muya çeviremedi.
Ayağına tüküreyim Muya.
Ya
Kanka bu şey yok mu?
Şey
Holse şey or, o, ofansif oynuyor, orta sahada oynuyor.
Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk
Ama var mı bilmiyorum.
Var mı?
Sakat da herhalde en son ama.
ekranlara yansıyor Samsun'da. Mücadelesini
Faul var ya. Çekti.
Ya hiçbir şey yok ya.
Çekti be. Çekti.
öncesinde
Ya hiçbir şey yok ya. Neyi çekti ya?
Çekti be adamı çekti be.
maçın hakemi
Ya uydurma bırak Allah aşkına
Çekti be.
Ozan Ergün gönderdi Sara.
ya.
Gabriel Sara zorluyor. Dokunu topa. Boşta kaldı kaptan Zeki.
Öldürdüm, orta açsaydın ya.
İyisin. Çık.
Osman boş aç ortayı ya.
Çık.
Tempo devam ediyor maçın başında.
Kimse yok.
Olivier Ntcham. Van Dijk maçı bekledi.
At marjı at da offside olsun.
Emre'ye bıraktı. Holse.
Carlo Holse.
Levente.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Carlo Holse. Gol!
Gol be! Carlo Holse!
Offside.
Carlo Holse! Offside yok.
Dakika dokuz.
Carlo Holse!
Mehmet Samsunspor
Çok güzel bir oyun.
Carlo Holse!
öne geçiyor Galatasaray karşısında.
İnşallah yoktur.
Gol Carlo
Allah'ım inşallah offside yoktur.
Offside yok, çok geriden geldi.
Holse.
Acayip geriden geldi.
Bana offside gibi geldi ilk başta.
Yok yok, çok geriden geldi kanka.
Tribünler ayakta Samsun'da.
Offside diye gördüm ben.
Dakika dokuz.
Çok geriden geldi bak.
Gol Holse.
Bozuysa da salağa yazıyor.
Bak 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 bak.
İşte ev sahibinin etkili geldiği an.
Aa var var.
Bayağı offside.
Yok yok şey
Sanki Davinson bozuyor lan.
Alana giden top.
sanki bozuyor sanki.
Yok yok bayağı offside.
Hadi.
Hadi.
Vur oğlum.
Lan!
Vur vur.
Aa!
Gol be!
Allah cezanı vermesin be.
Yunus Akgün.
Ya aptalın, aptalın hataya bak yaptığına ya.
Yunus Akgün. Yunus Akgün.
Şerefsiz.
Hareketlere bak.
Şalay iyi kontrol.
Oo, güzel kontrol.
Şalay ceza sahasına döndü.
Güzel kontrol.
Şimdi orta yaptı.
Boş.
Bak yine boşa çıktı değil mi?
Savunmada Şatka.
Oğlum.
Ya var ya bunu döveceğim ya.
Sara.
Oğlum.
Sara önü kapandı. Biraz
Oo, fol. Fol.
Şey yok,
dönme çabası.
Fol.
şey yok.
Allah aşkına.
Olmadı, yerde kaldı.
Hiçbir şey yok be.
Ya yemin ederim fol.
Hadi lan hadi.
Ya git fol git.
Samsunspor geliyor
Haydi çık.
Ya
taraftarın önünde.
Bak mala bak, yaptığına bak.
boş boş. O boş da orada fol var.
Dakika kırk. Arnor Muya.
Orada oha.
Muya ceza sahasına.
Hadi.
Holse Muslera.
Allah cezanı vermesin senin.
Fernando Muslera.
Mükemmel pas verdi lan.
Ani atak. Hızlı hücum.
Fol var orada.
Holse yine ceza sahasında.
Göt dedi gördün mü?
Fernando Muslera'da kaldı top.
Oh.
Al, al bacak
Sara
Kanka böyle bir faul yok.
arada al.
Böyle bir faul yok.
Sokayım bacağımı arana.
Böyle bir faul yok.
devam kararı gelmişti. Lucas Torreira.
Böyle bir faul yok. <laughs> Sokayım bacağını. Böyle
Andron gelen geçirmiyor da geçit vermiyor.
Ya Allah cezanı vermesin senin ya.
Davinson Sanchez.
Aptal ya. O da bu bilerek böyle bir şey yapıyor ha.
İşte az önce yaşananlar, değişik açılar.
Hiçbir şey yok.
Ucuyla
İkisi de topa vurur.
Yunus Emre
vuruyor, ucuyla vuruyor, ucuyla vuruyor, ucuyla vuruyor, ucuyla vuruyor.
İkisi de topa vurmuş lan. <laughs> Görmez herif.
Andron gelen aldılar.
Evet arkadaşlar.
İkinci kırk beş için şu anda her şey hazır.
İkinci kırk beş dakika başlıyor.
Ümit
Samsun ikinci yarıda daha iyi
Gol olmuş ya.
Arslan'dan da onay geldi kenardan.
bence. Daha iyi oynayacağını düşünüyoruz Samsun'un ikinci yarıda.
Gol yok değil mi?
Yok.
Gol olmuş ama.
Golü çekmemişim de biz maçtan bir daha çekiyoruz.
Ozan Ergün
Şey oldu.
Ve ikinci yarı başladı.
düdüğünü çaldı. Galatasaray Samsun'da ikinci yarıya başlıyor.
Haydi Samsun kendine gel Samsun.
Hadi iyi olan kazansın.
Davinson uzun top.
Şaya bak.
Şey Samsun değil mi?
Barış Alper dokundu. Zeki Yavru. Muadil Maçı Lemina mücadelesi. İlk yarıyı isabetli şut çekemeden sonlandırdı Samsunspor. Ve en az şut çekme imkanı bulduğu ilk yarıyı geride bıraktı. Kendi taraftarı önünde bu sezon.
Normal değil mi? Yatıyorlar. Baksana.
Roland Şalay.
Ağzına tüküreceğim ya.
Şalay. Davinson. Osimhen'e doğru. Ortada Emre geldi, topu kazandı.
Barış topa koşana kadar adam kuruyor zaten.
Emre Kılınç.
Emre'nin en iyi yaptığı şey şu an bu herhalde.
Yunus Emre. Yunus Emre çift pasta hata. Torreira girdi araya.
Ha Osimhen'i gör aradan be.
Şimdi Yunus Sara. Yunus aldı topu. Osimhen koşuya başladı. Victor Osimhen.
Osimhen! Victor Osimhen!
İkinci yarıya golle başlıyor.
Maskesini çıkardı Osimhen.
Ya Okan'a, Okan'a bak.
Golle geliyor Osimhen.
Salak, şerefsiz Okan.
Samsun'da Galatasaray ikinci yarının başında fark ikiye çıkarttı. yirmi bir gol oldu.
Gol be.
Victor Osimhen.
yirmi bir gol oldu. Gol kralı Victor Osimhen. Tüm kulüple Salah'ı.
İkinci yarı. Şalay kullanacak.
Bu nasıl bir saç ya? Saçı şuradan,
Şey şu an
Roland Şalay.
şuradan.
Orada
Takım arkadaşları.
Ha buradan bak.
Abdülkerim.
Ay ben terledim bir buradan bir soldan ben arada sıkışmışım, herkes bana basıyor.
Davinson. seksen ikinci dakika Samsun'da.
Abi her bulduğunu yatırma be.
Bu yerindeydi ya.
Jack Torreira oyundan çıkacak.
Ya abi olsun, kiralık abi, bizim değil bu.
Sarı Kırmızılarda Lucas Torreira.
Bizim bizim değil işte. Bizim forvetimiz hiçbir bizim değil. Biz forvetsiz ne yapacağız seni?
Icardi var.
Icardi de artık herhalde oynayabilecek mi, oynayamayacak
Muhammed Ali.
Yani zor bence.
mı?
O da Ali kenarda.
Bir tane şarkıcı var, onu biliyor musun?
Ali Tarkan.
Biz Hint izlemiyoruz.
Oyundan çıkan iki isim.
Ama şey
Kevre
Kel.
bir tanesi.
yan yana.
Kelden devam.
Biz kelliye devam.
Zeki Yavru da şu anda. Şimdi orta ceza sahasına Davinson Sanchez. Yeniden Jose. Eren hemen arkasında dokundu topa taç. doksan artı beşte köşe vuruşu kullanacak Galatasaray.
Amına koyacak mısın?
Abdülkerim baktı arkadaşlarına geldi.
Voleyde falan mı? Şeyde yapmıştık ya o statta. Korner falan.
Ne yapmıştın ama hatırlıyor musun?
Dries,
Ne yapmıştın ama hatırlıyor musun?
Dries Mertens.
Voley yapalım mı?
Voley mi?
Topun başında Barış Alper yaklaştı ona.
Adam gol oldu.
Maç bitti oğlum.
Ya oğlum ya ama heyecan katmak son bir dakika kaldı.
doksan artı beş Samsun'da.
Ama hiçbir şey yapmadım.
Mertens. Dries Mertens'in ortası. Ahmet sekti kaleye doğru bir rövaşata Okan son anda.
Oley! Oley!
Ya az
Mario Lemina
Lemina'ya bak.
önce dediğimi yapsaydık zamanında olacaktı işte.
bayrak kaldı offside. Offside.
Ne oldu?
Candaş Elbil bayrağını kaldırdı. İşte Ahmet. Sonrasında Lemina. Röveşata Okan.
Gol be! Çocuklar geçiyor.
Sağdan bak.
Oldu.
Ve maç bitti
Maç bitti arkadaşlar.
Ozan Ergün düdüğünü çaldı.
arkadaşlar. Galatasaray iki sıfır yeniyor.
Samsun'da maç bitti. Zorlu Samsun deplasmanından
Galatasaray'a
Resmen,
İstanbul'a üç puanla dönüyor
şampiyonluk hayırlı olsun.
resmen,
Galatasaray.
Kaydetmemiş piç.
resmen Samsun
Osimhen, Osimhen, Osimhen.
Yunus ve Osimhen'in golleri var.
Samsun mükemmel bir şekilde yattı ve maçı Galatasaray
Samsun'da
Lo lo lo
kazandı.
bir nokta
lo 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 lo
Maçın öncesinde bunu biliyorduk zaten.
oyun Osimhen yirmi birinci golünü attı.
lo. O Cimbombo.
Maçın öncesinde bunu biliyorduk. Yapacak bir şey yok.
Gol krallığı.
Lo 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 lo.